Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber ana hesabımızda e, etkinliği oynayacağız. Etkinlik birliklerimizi oynayacağız güzel bir şekilde. Zaten önceki videodan da hatırlarsınız, etkinliğimiz geri döndü burada. Aa, oyunun sesi çıkmış, şunu ayarlayayım. Burada eski birliklerimiz geri döndü biliyorsunuz. E, önemli bir kısmını aldım. Bugün arkadaşlar e, geçmiş zamanı sallayan e, etkinlik birliğimizi kullanacağız sizlerle beraber. Ve mümkün olduğunca üç yıldız atmaya çalışacağız. Bu arada on saldırı falan yaptım. E, dokuzu üç yıldızlı, bir tanesi de time fail'di. E, iki saldırıda daha trolledim ama galiba üç yıldız atamadık. Bir saldırıda daha mı üç yıldız atamadım? Galiba iki saldırı oldu. Ama e, B D binası on altı max'ları bile üçleyebiliyor. Gerçekten etkinlik birlikleri çok güçlü arkadaşlar. Rahat bir şekilde etkinlik birlikleriyle çok güçlü köylere e, bile, kendinizden çok güçlü köylere bile üç yıldız atabiliyorsunuz. Gerçekten güçlüler. Onu söylemiş olayım. Zaten bugün videoda göreceksiniz e, etkinlik birliğinin ne kadar güçlü olduğunu. Ordumu size göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar ordumuz. E, bu kısımda bu şekilde ikinci hız büyüsü de basılıyor. E, Burada klan kalemize de her zaman aldığımız gibi hava birliği alıyoruz ve dondurma, öfke ve alev atıcımız bulunuyor. Saldırılarımıza başlayacağız. Başlamadan önce videoya bir kırk like atarsanız arkadaşlar çok çok mutlu olurum. Destekleriniz benim için önemli. Ee, videoya bir like attıysanız ve abone değilseniz, abone olduysanız ilk saldırımıza başlayabilirim diye düşünüyorum. İlk saldırı için hemen o zaman beş bin iki yüz kırk dört kupadayız şu an. Ee, Efsane Lig'den bir rakip arayalım ve videomuza e, ilk saldırıyla başlamış olalım. Hadi bakalım. Evet, sadece iki saldırıda üç yıldız atamamışım bu arada. Biri de time fail'di arkadaşlar. Onun için de sekiz saldırıda on saldırıdan e, hepsini üç yıldız atmayı başarmışım. B D binası on altı rakiplerime karşı. Yani çok büyük bir başarı aslında baktığınızda. B D binası on beşte on köyden sekizini üçlüyorsunuz. Çok çok iyi diyebilirim ben kendi adıma. E, şimdi buralarda Tesla'lar olabilir. B D binasına alev atıcı atacağız. Ondan sonra hava savunmalarını indirmemiz gerekiyor. Hava savunmalarının özellikle yerlerine bakmaya çalışıyorum. Neyse, çok zamanımız kalmadı. Öncelikle şuradan Tesla'lar çıkacak. Ee, artık bunları öğrendik arkadaşlar. Tecrübe, o yüzden e, saldırmak sürekli önemli. Düzenden anlayabiliyorum oradan Tesla çıkacağını artık. Gel bakalım. Şöyle şuraya bir tane balon bıraktım. Ee, oradan tuzak muzak çıkarsa diye. Şuraya bir tane duvar yıkıcı attım arkadaşlar. Burada bebek ejderhalarla etrafı temizleyeceğiz. Ondan sonra şöyle bir üç tane balon buraya atıyorum. E, güdümlü vesaire çıkarsa diye, ne olur olmaz amaçlı biraz da. Dondurma büyüsünü attım o noktada. Tekli cehennem kulesini indiriyor olacağız. Bir tane hava savunması burada. Tamam, dört tane burada. Ee, şuradaki hava savunması var. Ha, şurada ve şurada var. Tamam, halletmeye çalışacağız. Gel bakalım. Barbar Kral, şu noktadan bırakacağım seni. Ee, burada bir tane öfke büyüsü atıyorum arkadaşlar. doksan beş seviye Barbar Kral ve arkasında yetmiş seviye koruyucu. Orada bayağı canımızı sıkarlar ee, yoksa.
Şuraya bir süper duvar yıkıcı atacağım. O duvar yıkıcı patlarsa çok güzel. Patladı orada. Ee, burada kraliçemiz hava savunmalarını indirmesi çok önemli bizim için arkadaşlar. Biliyorsunuz ee, kullandığımız birliğin ismini unuttum ama tazı balon tarzında bir şeydi. Kendileri direkt hava savunmalarına gittiği için lütfen ölme. Vallahi kraliçeyi ucu ucuna kurtardım arkadaşlar. Şöyle gel bakalım şuradan. Kraliçenin yaşaması bizim için çok değerli. Evet, Barbar Kral istediğim gibi olmamış. Farklı bir noktaya gitmiş orada Barbar Kralımız. Ama yapacak bir şey yok. Şuraya bir dondurma büyüsü. Ee, şuradaki hava savunması indirsek bizim için çok güzel olurdu. Bir de B D binası da inmemiş. Ama artık arkadaşlar saldırımızı yapmamız gerekiyor. Süreden yana sorun yaşayacağız çünkü. Ee, şöyle saldırıma başlıyor olacağım. Şuraya bir tane dondurma büyüsü. Evet, B D binasını donduramadık. Dondurma büyüsünü düzgün atamadım. Ee, şurada B D binasını şimdi donduruyorum. Ee, Kraliyet şampiyonumun özelliğini kullandım. Burada hız büyüsü. Ee, B D binası düştü bu arada arkadaşlar. Koruyucumun özelliğine bu noktada basacağım artık. Ee, buraya bir öfke büyüsü atıyorum. Ee, orada kraliçeyi kurtarabileceğim bir şey yok. Tekli cehennem kilitlenmiş. Ee, hız büyülerim var. elli üç saniye süremiz kaldı. Şuraya bir tane hız büyüsü atacağım. Umuyorum ki işe yarar. Zehir büyüsü de elimde fazlalık olarak kaldı. Balonlarım halen yaşıyor. B D binası on altı rakibimize on beş hesabımıza üç atabilecek miyiz? Etkinlik ordumuzla beraber. Ve atabileceğiz gibi duruyor şu an için. Çok güzel. Balonlarımızdan çıkan küçük tazı parçacıkları da orada bize çok fazla yardım dokunuyor. Ve ilk saldırımızı üç yıldızla başlamış oluyoruz arkadaşlar. Hatta genelde daha net üç yıldızlar atıyoruz. Ee, ama yine buna rağmen üç yıldız attık. B D binası on beşte on altı max da herhalde. Baktığımda duvarları falan her şeyi max gibi gözüküyor. Köye üç yıldız atarak başladık. Orduyu kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet etkili diye düşünüyorum. Ben biraz kendi orduma göre entegre ettim açıkçası bu balonları. İsmi neymiş bunun? Lav balonmuş. Lav balonu biraz kendi orduma göre entegre ettim. Siz de e, normalde kullandığınız ordunuza göre ve ekipmanlarınıza göre isterseniz bu birlikleri entegre edebilirsiniz. İlla benim ordumun aynısını kullanacaksınız diye de bir şey yok. Farklı farklı zaten versiyonları vardır mutlaka. Bu arada klana gelmek isterseniz arkadaşlar korkusu oyuncu yazdığınızda direkt çıkıyor. E, klandan tek yıldız atanları e, ve kötü oynayanları bulundurmuyoruz ama eğer iyi oynuyorsanız, iyi saldırılar yapıyorsanız ve güzel de bir köyünüz varsa korkusuz oyuncu yazdığınızda direkt çıkacaktır. Mutlaka ama e, mutlaka ama mutlaka klana da gelmeyi unutmayın diyorum. E, sonraki saldırıya devam edebiliriz. E, klandan istek attık. Şu klan kalemiz de olsun. Bir yandan da diğer askerlerimiz basılı dursun. Sonraki saldırıyla beraber geliyor olacağım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar şunu da göstereyim. E, klan savaşını kazandık. Bu arada bütün arkadaşlarımızın eline koluna sağlık. seksen üç yıldız almışız. Ben iki saldırı yaptım arkadaşlar klan savaşında ve sona bıraktım saldırılarımı. E, o yüzden hepsi saldırılmış köylerde. on dördüncüden iki yıldız alınmıştı. üç yıldız aldım. E, ve karşı ikinciye saldırdık. Onu, ondan da üç yıldız aldık klan savaşında. Bir belediye binası on altı arkadaşım tek yıldız atmıştı.
E, biz bu orduyu kullanarak bu köye üç yıldız attık arkadaşlar. Onu da izleteyim size. B D binası on altı bir rakibimiz var. Zaten görüyorsunuz duvarları düşük, savunmaları tamamı B D binası on altı max bir köye saldırıyoruz. Klan savaşında. E, izleteyim hemen size. Alt taraftan kraliçemizi yolladık. Orada yürüme yapıyoruz. Üst tarafta alev atıcımız var. E, burada tekli cehenneme dondurma büyüsü atmak zorundayım. Aynen öyle. Balonlarım geldi burada. E, hem hava tuzakları için hem de tekli cehennemi biraz da olsa oyalayabilmek için arkadaşlar. Üst tarafta alev atıcı zaten temizliğimizi yapıyor. E, bu köy düzeninin iyi yanlarından birisi hava savunmalarını kolayca indirebiliyoruz arkadaşlar. Hava savunmalarını indirdim. E, aslında köye saldırırken hava savunmalarının yerine de bakmamıştım. Bu arada yine etkinlik ordusunu kullanıyorum. Saldırıyı biraz o yüzden size izletiyorum açıkçası. Hem de klan savaşında bir B D binası on altı rakibin ikincisini üçledik. E, ben klanda on ikinci sırada mıyım? onuncu sırada mıyım? Galiba onuncu sıradayım. O yüzden size gösteriyorum. B D binası on beş ile on altıyı üçlediğimiz için ve her şeyi max, e, ordunun ne kadar güzel iş yapabileceğini görün. E, burada alt tarafta kraliçemiz temizliğine devam ediyor. Öfke büyüsü attık, rakip kahramanları hallettik. Burada bir tane bebek ejderhamız hafiften temizlik yapıyor. Asıl kısımlar buralar arkadaşlar, zaten biliyorsunuz, e, bu köy düzeninde. Klan kalesi çok uzun süre çıkmadı. E, ben daha erken çıkmasını bekliyordum. Burada zehir büyüsünü direkt atacağız. iki x zehir birden ne yazık ki burada kraliçe kilitleniyor. Pek istediğimiz hoş durumlar değil ama e, hem melekler hem unicorn orada tutmaya devam ediyor kraliçemizi zehir büyüsü yardımıyla. Barbar kralı sol taraftan arkadaşlar bıraktım bu noktada. Kraliçeyi geri çağırmam lazım. Evet, kraliçenin tam bir canı kala geri çağırmayı başardık. Orada çok değerli arkadaşlar kraliçenin ölmemiş olması. Ve burada koridor açan bir barbar kralımız var gördüğünüz üzere. Ee, burada artık e, Tesla'larla beraber alev atıcımız düşüyor. Keşke o Tesla'ların yerini ezbere bilseydim. Normalde köy düzeniyle elli kere karşılaştık. Barbar Kral'ın özelliğini bastık burada arkadaşlar. E, kasırga tuzağı yüzünden Barbar Kral orada canını dolduramıyor vampir bıyıkla ve düşecek. Aynen öyle, kasırganın biraz şeyine gelmiş oluruz. Koruyucunun özelliğini basıyorum. B D binasının zehrinden etkilenmemek için. Burada Monolith'in tam bir canı kalıyor arkadaşlar. Monolith inmiyor o yüzden. Ee, küçük minyoncuklarımız burada Monolith'e karşı çok güzel iş yapıyor. Ee, ve diğer binaları sonradan indirmeyi başarıyoruz. Ee, aynı şekilde burada iki tane kahramanımız birden Kraliyet Şampiyonu ve Kraliçe beraber devam ediyorlar. Burada e, Görünmez Kulesi'nin çalışması önceden bizim çok işimize geliyor. Öfke büyüsünü burada bıraktık ve e, B D binası on altı rakibimizin merkez kısımlarında şu an içinden geçiyoruz diyebilirim. Yani bu etkinlik birlikleri aşırı güçlü arkadaşlar. Kesinlikle kullanmanızı öneriyorum. E, ordunuz ne kullanıyorsanız ona bir şekilde entegre edin. E, diğer etkinlik birliklerini deneriz ama yani favorim yine herhalde lav balonları olacak gibi duruyor. Zaten geçmişinde de en güçlüsü buydu. Bu arada ucu ucuna zaman yetti bu saldırıda arkadaşlar. Bir saniye kala falan şurada alıyoruz. Okçuyu buraya atmadığım için. Ama yine de üç yıldız almayı başardık. Gayet güzel bir saldırıydı diyebilirim. Bu arada Ut-, Utaci Çitaci'ye de nasıl okunuyor ismi bilmiyorum ama, e, bağış için çok teşekkür ediyorum. Ve sonraki saldırıyla devam edebiliriz. Klan kalemiz de hazır. Hadi bakalım.
Eğer siz de bizim klana gelirseniz bu arada videoda böyle bağış atarsanız çıkarsanız videoda isminiz de geçmiş olur. Böyle küçük de bir spoiler vereyim arkadaşlar. Klana gelmeniz için bahane <laughs> bulmuş olayım. Şimdi buraya saldırıyor olacağız. Gelin bakalım nasıl saldıracağız, nasıl saldıracağız. Havanlara bir dikkat edelim şu noktada. Sol taraftan bıraksak gayet güzel duruyor. Orada görünmezlik var. Ee, tamam. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Gel bakalım. Şu kraliyet şampiyonunu da indirmemiz lazım. Çok güzel. Ee, şuraya bir tane balon. Tesla Mesla aynen öyle. Çok güzel. Onu da çıkartmış olduk. Ee, şimdi kraliçe burada şu ölse sol tarafa doğru gitse çok iyi olur diyeceğim de. Ah, olmadı istediğim gibi. Şuraya bir tane duvar yıkıcı. Kraliçeyi geri çağıracağız da arkadaşlar muhtemelen. Bakalım kraliçe nereye gidecek? Ee, Klan Kalesi'ni çıkarsak aslında çok güzel olur. Düşündüğümüzde. Evet, oraya görünmezlik büyüsü geldi. Klan Kalesi'ni çıkarmayı başardık. Klan Kalesi'ni indirmemiz de lazım. Yoksa alev atıcıya vururlar çünkü. Evet arkadaşlar, bu sefer kraliçeyi bu noktadan bıraktım. Ejderhayı lütfen indirin. Ejderha ölmedi. Yapma bunu ya. Ya cidden yapma bunu ya. Bir canlı ejderhanın yaptığı işi gördünüz mü arkadaşlar? Neyse, sağlık olsun, dert değil. Ee, devam edeceğiz buradan biz oynamaya. Tüm gücümüzle. Barbar Kral orada güzel iş yapıyor. Şuraya bir dondurma büyüsü. Kraliçemin canını çok sıktı orada. Öfke büyüsü atacağım o noktada. Barbar Kral'ın özelliğine basacağım. Hava savunmaları nerede? Evet. Dondurma büyüsünü lütfen at. Çok güzel. Ee, şurada bir tane hız büyüsü. Koruyucunun özelliğine basacağım bu noktada. Evet, Kraliyet şampiyonu kilitli değilmiş. Yeni fark ettim ama sağlık olsun. Burada B D binası bizi zorlayabilir ciddi oranda. Kraliyet şampiyonu indirir diye umuyorum arkadaşlar. Arkasında melekler de var. Ee, şuraya bir tane bebek ejderha, şuraya bir tane bebek ejderha, şuraya üç tane balon yollayacağım. Ee, kraliçemiz ölmüş. Kraliyet şampiyonu Barbar Kral'a takılırsa naneyi yeriz. Tamam, çok güzel, takılmadı. Orada kraliyet şampiyonu tek başına B D binası alacak. Anka kuşu da vardı arkadaşlar o bölgede. Aynen öyle oluyor. Çok güzel. otuz saniyelik bir süremiz var. E, alt tarafta temizlik birliklerimiz var. Üst tarafta balonlarımız direkt gidiyor. Burada Barbar Kralı da indirmeyi başarıyoruz. yirmi saniye süremiz var. Ve yine bir B D binası on altı üçlemiş olduk. Güzel.
Biraz aksilikler oldu mu? Oldu. Ee, ama yine de dediğim gibi ordu çok güçlü olduğu için arkadaşlar çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Orada biraz e, alev atıcının o ejderhayı öldükten sonra işler biraz tersine gitti. Ama etkinlik e, birliklerimiz yine bizim yüzümüzü kara çıkarmıyor burada. Muazzam işler çıkartıyorlar gerçekten. Gel bakalım buradan bir tane zeppelin basalım bağış için. Tamam, ordumuzun biraz altı dakika, sekiz dakika, on dakika. Bir on dakika bekleyeceğim arkadaşlar. Klan Kalesi'nden de isteğimizi isterim. Ondan sonra son saldırıyla beraber geliyor olacağım. Ee, size bugün üç saldırı izlettim. İkisi canlı, birisi Klan Savaşı'nda e, ikinciye karşıydı. Ki ben Klan Savaşı'nda kaçıncıymışım bir bakalım arkadaşlar. E, aynen onuncuymuşum. İkinciden üç yıldız attık B D binası on altı Max köy'e karşı. Yani üç tane B D binası on altı Max köyü e, üçlemiş olduk arkadaşlar. Dördüncüyü de bakalım aynı şekilde bitirirsek e, zaten şu an bile etkinlik ordusunun ne kadar başarılı olduğunu, etkinlik birliklerinin ne kadar güçlü olduğunu görüyorsunuz. Ki bu videoyu izlemenize ya da benim anlatmama bile gerek yok. Etkinlik birlikleri her zaman oyunumuzda çok çok güçlü oluyor. Yakın zamanda arkadaşlar etkinlik birlikleriyle bu tek oyunculu modda e, Momma'nın curcunası, yani şuradaki en son dev boss'u keseceğim. Bilginiz olsun. O yüzden bu videoya bir hızlısından kırk like gelirse e, onun da hemen yeni bölümü gelecektir. Etkinlik birlikleriyle e, orada boss'umuzu kesiyor olacağız. Son saldırı için geliyorum. Lütfen videoya bir like atmayı ihmal etmeyin. kırk like olursa çok sevinirim. Sonraki saldırıyla devam. Hadi bakalım son saldırı için de hazırız arkadaşlar. Saldırımızı yapalım. Ee, gerçekten çok çok başarılı bir ordu. Yani B D binası on beşte on altıları full üç dedik. Ee, videodan önce de sadece bir iki yıldızımız var. Ee, bir tane de time fail'imiz var. yüzde doksanlarda bir şeydi. O da yüzde doksan altı falan filan. Çok çok başarılı B D binası on beşte on altıya karşı diyebilirim. Ee, buraya nasıl saldıracağız diye özellikle bir bakıyorum. Sürem bitti konuşurken, çaktırmayın. Ee, sol taraftan tamamdır. Gayet uygun duruyor. Şöyle balonla açılışımızı yapalım. Ee, tamam. Tesla mesla var mı orada? Tamam, fena değiliz. Şimdi e, kraliçeyi nereden bırakabilirim diye bakacağım. Kraliçeyi şu noktadan bırakacağım arkadaşlar. Şöyle süper duvar yıkıcıyı da attım. Çok güzel. Ee, herhangi bir şekilde alev atıcının hasar görmemesi de çok önemli bizim için. Orada bebek ejderha iskeletleri halledecektir diye düşünüyorum derken e, önemli bir kısmını almayı başardı bizim için. E, öfke büyüsünü vesaire kullanacağız burada arkadaşlar. Elimizden geldiğince iyi şekillerde. E, şuraya bir barbar kral atacağım.
Evet, öfke büyüsünü erkenden, biraz daha erkenden atacağım. Öfke büyüleri daha çok kraliçe için arkadaşlar, ana ordudan ziyade. Ana orduya daha çok hız büyüsünü kullanmayı tercih ediyoruz bu noktada. Bilginiz olsun. Şöyle kraliçeyle beraber alabildiğimiz kadar fazla verim almaya çalışacağız o noktada. Çok güzel hava savunmasını da indirdik. Hava savunması indirmemiz önemli. Tekrarlayayım onu. Şöyle şuradan balonları da yollayacağım. Ee, orada kraliçe biraz şuraya bir dondurma büyüsü lazımdı. Oraya bir dondurma büyüsüyle şenlendirdim arkadaşlar. Hatta bir tane daha dondurma büyüsü kullanacağım o noktada. Ee, şimdi kraliçe bu noktaya geliyor. Öfke büyüsünü yapıştırdım. Ee, Klan Kalesi de çıkacaktır birazdan eğer içi doluysa. Orada evet, Klan Kalesi'nin içi boşmuş arkadaşlar. Ee, artık ana orduyu bırakabilirim bu taraftan. Şöyle ana orduyu atıyor olacağım. Gel bakalım. Çok güzel. Ee, orada şeyimiz falan düştü ama hiç dert değil. Bir tane hız büyüsü yapıştırdım bu noktada. Bir tane dondurma büyüsü, bir tane daha dondurma büyüsü. Ee, koruyucunun özelliğini yapıştırdım. Şuraya da bir tane hız büyüsü yapıştırıyorum arkadaşlar güzel bir şekilde. Ee, şuraya bir tane dondurma büyüsü attım. Kraliçeyi geri çağırma büyüsüyle e, bu noktada çağırdım arkadaşlar. Ee, kraliyet şampiyonumuz nerede? Balonlarımız biraz zehir etkisinde fazla kaldı. O biraz bizim için sıkıntı oldu ama çok da büyük problem değil baktığınızda. Burada yine rahat bir şekilde üç yıldız almayı başardık. Ee, bir tane de okçum var. Şurada temizlik için atabilirim. Zehir büyüsü zaten elimizde fazlalık olarak kaldı. Son saldırımızda yine B D binası on altı. E, max mıydı bilmiyorum ama büyük ihtimal savunmaları max'tır arkadaşlar. Full B D binası on altı max köylerimizi güzel bir şekilde üçlemiş olduk. Tekrardan ordumu göstereyim. Eğer kullanmak isteyen arkadaşım olursa, normalde kullandığım ordu alttaydı arkadaşlar. Şu an aktif olarak kullandığımız ordu da üst kısımda gözüküyor. Dilerseniz siz de kullanabilirsiniz. Özellikle kahraman ekipmanlarınız bende aynıysa ordu çok çok güzel iş yapacaktır. Bilginiz olsun. B D binası on beşte on altı max köyleri üçlemek normalde çok zordur. Ama bu noktada basit bir şekilde üçleyebiliyorsunuz. E, tatlı tatlı. Evet, bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. İzleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Dediğim gibi ilerleyen kısımda bu etkinlik birlikleriyle tek oyunculu modda e, son boss'a kadar gelip e, bu farklı bir seriydi, bu mini seriydi. O mini serinin de finalini çekmek istiyorum. E, yorumlar kısmına o seriyi beğenip beğenmediğinizde yazabilirsiniz. Etkinlik birliklerinden hangisi favoriniz e, veya şey de yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Abi şu etkinlik birliğinde dener misin ya da şu etkinlik birliğini çok beğeniyorum, buna da bakar mısın şeklinde yazabilirsiniz. Daha burada dört tane daha etkinlik birliğimiz var arkadaşlar. Bunları da e, kullanırım diye düşünüyorum. Ama e, burada balon yine favori gibi duruyor. E, en azından benim için, onu da söylemiş bulunayım. Kendinize çok çok iyi bakın. E, videoyu like atmayı son kez söylüyorum. Lütfen ama lütfen unutmayın. E, sonraki videolarda ve sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Kestik.